Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video çekti, çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sınıf arkadaşlarım hakkında neler düşündüklerimi sizlere söyleyeceğim. Ama dürüst olacağım. O zaman ben şöyle şuraya oturayım. Başlayalım arkadaşlar. Sıramızda ilk olarak Ahmet Sait var. Sınıf listesine göre ilerliyorum bir de. Ahmet Sait var. Eee... Aramız biraz bozuk olsa da yine de ım, iyi bir çocuk aslında. Deneyimlerim ve göreyimlerim, <laughs> göreyim. Neyse. Gördüklerim açısından iyi bir çocuk. Yani bizden küçük olsa da popüler. Yani. Aha. Bu bilgileri onun hakkında araştırarak öğrenmedim. Kursta abisi kendi diliyle söyledi. Evet. Şimdi sırada Ali var. Ali bazen beni sinir etse de iyi bir çocuktur aslında. İyi bir arkadaştır da. Ahmet Eren ya cimri diyorlar ama çok da cimri değil yani. Evet, bir azıcık bir cimriliği var ama yani çok kötü biri değil. Baran Baran nasıl desem cıvık bir çocuk. Şey yapmasın da yani birazcık cıvık. Sıramızda bir de Burak var. Burak aslında o da iyi biri. Baran, Baran da iyi biri aslında. Sınıfın yüzde sekseni iyi biri. İyi yani. yüzde sekseni iyi. Evet arkadaşlar. Ee, Burak'tayız. Burak aslında iyidir ama Fehim Bahadır'la yan yana geldiklerinde uçarlar resmen. Yine İrem Manavoğulları var. İrem Manavoğulları e, iyi bir arkadaştır. Kevser'le çok yakın arkadaşlar. Kevser'i de sonra anlatacağım. Çok yakın arkadaşlar onlar. Ama Kevser Nursena ile daha çok daha iyi arkadaş. Neyse. Eren Karakaya. Aslında o da iyi biridir. Yunus'la iyi anlaşır. Eslem var. Sınıfın en popüler üç kızın üç kızından biri. Ama işte dört kızından biri. Yani. Bir de Fehim Bahadır var. Fehim Bahadır'ın en sevdiği arkadaşı Burak. Bir, birbirleriyle yan yana geldiklerinde oho uçuyorlar resmen. <coughs> <coughs> İrem Karaman var. O da iyi biridir aslında. Onu da severim. Kadircan var. Ee, Kadircan beni çok sinir etse de yani e, içinde çok kötü bir arsızlık, niyet, kötü bir niyet yoktur yani. Ondan sonra Kenan var. Kenan sessiz biridir arkadaşlar. Öyle birkaç saat mesela F N A F'taki Foxy gibi. İlk geceler falan çıkmaz ya Foxy. Yani onun gibi bir şey. Mahiyenur dediğim gibi sınıfın dört kabadayısından biri. Kabadayı demeyeyim de popüler kızı. Mehmet. Mehmet de dediğim gibi Ali ile iyi arkadaşlar. Melek Naz. Melek Naz da dediğim gibi o üç popüler kızdan biri. Muhammed Bilal. Ee, ayıp olmasın ama birazcık şişko. Ee, nasıl desem. Aslında iyi bir arkadaşlar. Hmm, iyi de böyle çok çabuk. Öğretmenler onu pek sevmiyor. <coughs> Pek sevmiyor derken hani derste diyelim derste abuk subuk şeyler söylüyor. Bir de Hacer Kevser var. Demiştim zaten İrem Manavoğulları'yla. Ee, o da İrem Manavoğulları'yla arkadaşlar ama Nursen'le daha yakın arkadaşlar. Sevilay var. Bu dört kızdan biri, bu, bu popüler kızlardan biri. Sude Nur. Sude Nur o kadar çok sessizdir ki arkadaşlar. Öğretmenler onları öğretmenler onu sever açıkçası. En yakın arkadaşı da <coughs> İrem Karaman. Şevval Barut var. İyidir Şevval. Ee, ama o oynadı kendi kavga çıkar. Neyse. Üzgünüm. Yunus Emre dediğim gibi Eren Karakaya ile iyi arkadaşlar. Ve de Yunus matematikte o kadar çok iyi ki. Matematikte sınıfın en yukarı <coughs> en gözdesi. Eren Aslan var. Eren Aslan da sıkı takipçidir YouTube'u. Onun da bir kanalı var. Ona da bakabilirsiniz. Nursena Karaduman. Kevser'le o kadar iyi arkadaşlar ki. E, neredeyse ellerine olsa aynı eve taşınacaklar. Mustafa Altın benim ee, birinci sınıftan beri arkadaşım. İlk sınıfımdan beri.
Yani ilkokuldan beri. Evet arkadaşlar. <coughs> Sınıfın tam listesi burada. Evet. E, bu arada şubemizde bu söylediklerimi kötü laf söylemiş olsam bile <coughs> şey yapmasınlar arkadaşlar. Darılmasınlar. Ne olur ne olur ne olur darılmasınlar. Yani darılmasınlar. Darılmalarını istemiyorum hiçbirinin. Sevdiğim sevmediğim. Kimseyle aramın bozulmasını istemiyorum arkadaşlar. <coughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.